Merhaba, hoş geldiniz. Benim Nilüfer'imle karşınızdayız. Şimdi biliyorsunuz bu sene iklim yılı ilan ettik. Ta ki geçmişten beri Nilüfer Belediyesi her yılı önemli bir figüre adıyor. Yani ilk olarak tarım yılıyla başlamıştık. Geçtiğimiz yıl gıda yılı ve şimdi de iklim yılındayız. Ama bu yıllar içerisinde değişmeyen bir şey var. O da fide dağıtımı. Evet, yanlış duymadınız. Fide dağıtımlarımız başladı. Oldukça da yüksek miktarda dağıtıyoruz bu sene. Şimdi Nilüfer Belediyesi Halk Evi'nin önünde standlarımızı kurduk. 4 ayrı noktadan dağıtımlarımız sürüyor. Şimdi sizleri aslında belki de yakından tanıyorsunuz onu. Daha önceki çekimlerimizde de bizlerle birlikteydi. Turgay Sezer'le tanıştırmak istiyorum.
Merhaba.
Ziraat mühendisi kendisi ve aynı zamanda bizim bu işlerle ilgilenen arkadaşımız. Turgay merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
En son Konaklı'da görüşmüştük seninle.
Evet.
Orada çok büyük bir alana ekim yapıyor Nilüfer Belediyesi.
Evet.
Yani tarımsal faaliyetlerimizi sürdürüyoruz ama bir taraftan da geleneksel hale gelen bu fide dağıtımlarımız da sürüyor.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili bilgi alacağım senden. Bu sene nasıl ilerliyor? Biz bunu niye yapıyoruz mesela? Bunu merak ediyorum. İstersen yanıtlayarak başlayabiliriz.
Tabii ki. Yani tarihten hani başladığımız tarihten itibaren anlatırsak eskiden ilk dağıttığımızda pandemiyle ilgili bir şeyimiz vardı. Pandemi döneminde insanlar evlerinde kendi gıdalarını yetiştirsinler diye özellikle ve özellikle şey için talep ediyorduk. Balkon tarımı için ya da çatı tarımı için yapmış.
Teraslar, balkonlar, bahçelerine de ekebilirler.
Evet, teras tarımı içindi.
Evet.
Ya bahçeye de ekebilirler ama bir bahçeyi dolduracak kadar fazla ürün vermiyoruz bir kişiye. Herkesin faydalanmasını istiyoruz. Günlük yaklaşık 70 bin tane dağıtırken pandeminin ilk yılında, bu sene 3. yılımız. Şimdi günlük 100 bin adet dağıtıyoruz fidelerden.
Günlük 100 bin. Ne kadar süre dağıtacağız biz bunu?
Evet, günlük. 4 gün boyunca dağıtacağız. 400 bin fide dağıtmayı planlıyoruz.
400 bin fide dağıtılacak bu sene.
Evet.
Nilüfer'in nüfusu zaten 500 bin, yaklaşık 580 bin.
Evet. Evet. Hı hı.
Gerçekten herkese herhalde yetecek kadar fide var Nilüfer'de.
Evet. Bu sene fide dağıtımımız 400 bin olacak.
Gerçekten çok güzel. Hı hı.
Çeşit olarak tamam.
Gel çeşitlere şimdi yakına gidelim de bakalım.
<laughs> Olur.
Çünkü çok ciddi miktarda çeşitlerimiz de var. Bunlar kendi arasında da aslında
Hı hı.
ayrışıyor.
Evet.
Mesela patlıcanla başladım ben. Başka nelerimiz var?
Şimdi tür olarak 3 türümüz var. Patlıcan, biber ve domates. Bunların içerisinde çeşit farklılıkları var. İşte domateste hem sofralık kırmızı Çanakkale domates var, hem pembe domates var, hem Çeri domatesimiz mevcut. Biberde çok fazla çeşitimiz var. Biliyorsunuz Bursa'da çok fazla biber üretimi vardır. Dolmadan kapyaya, kıl sivriden çiçek biberine, balık biberden cilli bibere kadar çok fazla çeşidimiz var. Patlıcanda ise genel olarak Türkiye'de yaygınlaşmış olan pala patlıcan ve topan diye bilinen tophane patlıcan şeylerimiz, çeşitlerimiz var.
Yalnız şu arada bunu söylemeden geçemeyeceğim. İlgi gerçekten çok muhteşem. Yani şuraya baktığımızda değerli izleyenler, burayı sabah görecektiniz aslında.
Evet.
10.30 itibariyle başlıyor bu dağıtımlar. Sabah 9'da burada sıra vardı. Çok yoğun bir katılım var. Günlük 100 bin adet burada dağıtılıyor. Her gün 100 bin. Perşembe günü sona erecek. Toplamda 400 bin fide dağıtımı devam ediyor. Şimdi artık yavaş yavaş bugünün sonuna geliniyor. Biz de artık sondan yakalamış olduk bugün.
Ha, evet.
Şimdi biraz yürüyelim aslında. Şöyle meydana doğru çıkalım. Burayı da biz rahatlatmış olalım.
Tabii ki.
Benim sana başka sorularım da olacak. Ben de bunları aslında ilk sene yetiştirmiştim balkonumda. Çok güzel biberleri verdi.
Evet.
Çeri domatesleri çok güzel verdi ama ben domatesi tutturamamıştım. Belki benim beceriksizliğimdendir o. Patlıcanı hiç ekmedim bir kere. Çünkü biraz zor olduğunu biliyorum patlıcanın.
Hı hı.
Şunu soracağım şimdi. Aldık bunları diyelim.
Evet.
Evimize götürdük.
Hı hı.
Nasıl bir ortamda yetiştirmemiz gerekiyor? Bir ziraat mühendisi olarak sana soruyorum. Nasıl bir ortamda yetiştireceğiz? Saksıya ekebiliyor muyuz? Bunun gübresi nasıl olacak? Sulamalarında nelere dikkat edecek? Ne kadar sürede bir sulayacağız? Ne kadar su vereceğiz? Bunları gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü yine aldım, yine eve gidince dikeceğim.
Tamamdır. Ben şimdi biraz uzunca olacak ama bilgilerini vereyim size. Domateslerde biraz daha derin bir şey gerekmekte. Saksı gerekmekte. Domatesin olgun şeyi 60 santimetrede, hani 60 santimetre derinliğe ulaşabilen kök yapısı vardır. Daha fazla da olur ama bizim domates için kullanacağımız saksı biraz büyük olmalı. Onun haricinde biberler için çok hani ondan daha küçük saksılar, yani daha az derinliği olan saksılar kullanılabilirler.
Domates için büyük saksı en önemlisi bu.
Evet, büyük saksı olacak.
Evet.
Domateslerin ziraat mühendisliğinin terimiyle vejetatif gelişimini belli bir yerden sonra durdurmak gerekiyor. Yani domates 1 metre boylanmaması gereken bir şey. Eğer boyu uzuyorsa bunun tepeden budaması yapılacak. Sürekli olarak da koltuk denilen şeyleri vardır. Tam dal köklerinden çıkan yeni dallar vardır. Bunların koparılması gerekiyor. Yani domatesin yeşil aksamının çok büyümesini istemiyoruz. Çiçeklenme dönemi o.
Benim o yüzden tutmadı.
Evet.
Tamam, bakın <laughs> sevgili izleyenler, domatesler bu kadardı.
<laughs>
Benim boyum 1.83, 1.84.
Evet, o çok.
Demek ki şuradan kesecektim ben onları.
Evet, o bitkiyi beslemiş oluyorsun, meyveye yöneltmemiş oluyorsun.
Peki.
Çiçeklenme dönemi başlangıcında suyunu biraz daha az vermek gerekiyor. Biraz strese sokup çiçeğini çoğaltmak gerekiyor bitkinin.
Çok az dediğimiz miktar ne mesela yani?
Şöyle söyleyeyim,
Mesela şu an şu büyüklükteki bir fideye ne kadar başlayacağız?
fideye su verirken ya da bitkileri sularken özellikle günlük bazda şu kadar litre su verilir gibi bir şey düşünülmez. Onu şu şekilde ayarlarız. Gündüz vakti, yani sabah erken saatlerinde yapraklarda bir kıvrıklık varsa o bitki artık su ister haldedir.
Kıvrıklığı gördüğümüz zaman sulamasını yaparız. Eğer kabın drenajı yoksa, yani alttan suyun akacağı bir alan yoksa boğma su yapmak iyi bir şey değildir. Çünkü kökleri boğarsınız. Eğer drenajı varsa ona uygun bir şey yapılması gerekiyor. Sulama yapılması gerekiyor. Çok fazla sularsanız da bu sefer besinler toprağın içerisinden akıp gidecektir. Küçük şeyler olduğu için, fidanlar olduğu için ilk yaptığınız dikim esnasında suyunu bol vermeniz gerekiyor. Çünkü hem can suyu oluyor hem de toprağın içerisindeki havanın yani toprakla kökün buluşmasını sağlıyor. Sonraki dönemde de dediğim gibi sabah vakitlerinde eğer yapraklarda kıvrıklık gördüğünüzde toprağı da inceleyip nemi olmadığını, yani 1 santimden aşağıda nem varsa yine bir sulama yapmanız uygun olacaktır.
Günde bir kere yetiyor mu sulama?
Günde bir kere sulama da yapabilirsiniz, 2 günde bir kere de sulama yapabilirsiniz.
Hı hı.
Balkonda da mutlaka hani güneşi görmesini istediğimiz bitkiler bunlar. Tabii ki yani güneş dediğim ışığı alması gerekiyor.
Sürekli mi güneş görmesi gerekiyor?
Yani ışığı sürekli görmesi gerekiyor. Yapraklarını sulamamak gerekiyor. Çünkü güneş ışınlarının zararı var. Hani yapraktaki şey damlalar yakar onu.
Yakıyor değil mi?
Yapraklardan değil dipten sulama yapılması gerekiyor.
Şimdi mesela <laughs> şimdi benim evim biraz açıklıkta ve esiyor ve sürekli güneş alıyor. Yakmam değil mi?
Yok, yakmazsınız.
Ya, yanmaz.
Yapraklara şey yapmadığınız sürece yanmaz.
Tamam.
Herhangi bir sorun olmaz.
Yani ekim anlattık. Gübre gerekiyor mu bunlara?
Gübre gerekir. Mutlaka gerekiyor.
Ne kadar bir süre sonra ektik mesela?
Çünkü çiçeklenme döneminden önce, ekmeden önce toprakla karıştırmak daha mantıklı.
Ne kadar süre sonra?
Yani biz tarlada yapmadığımız için ona göre bilgi vermeyeceğim. Ekim yapacağınız toprağı yanmış hayvan gübresiyle karıştırabilirsiniz. Ayrıca başka bir gübre kullanmak istiyorsanız onun için bir şey söyleyemem. Yani fenli gübre kullanmak isteyenler, onu tercih edenler onu da belirli dönemlerde kullanabilirler. Ama dikimden önce hazırladığınız toprağa birebir oranında şeyi vermeniz uygun olacaktır.
Hı hı.
Yani toprakla yanmış hayvan gübresi vermeniz uygun olacaktır.
Evet. Şimdi bunların hepsini yaptık diyelim. Bugün 7 Mayıs.
Hı hı.
İşte biz bunu bugün 8 Mayıs bu arada.
Evet.
Biz bunu Perşembe günü sonlandıracağız. Yani ortalama olarak senin dediklerini yaparsak ne kadar süre sonra biberimizden faydalanmaya başlarız, domatesten, patlıcandan faydalanmaya başlarız?
Şimdi Mayıs başında diktiğimizde evet, tam dikim dönemindeyiz.
Tam da dikim dönemi değil mi?
Temmuz sonlarına doğru ürünlerinden faydalanmaya başlayabiliriz. Ama bu bitecek bir şey değil. Biberin mesela sürekli çiçeklenen bir şeyi, yapısı vardır.
Evet, sürekli alıyordum o acı biberlerden.
Evet, kırağı düşene kadar, genelde Bursa'da kırağı düşene kadar, evet, ilk kıraya kadar ürünü alabilirsiniz.
Hı hı. Ekim'e gider değil mi? Ekim, Kasım'a kadar gider.
Verimli olur ama verim yavaş yavaş düşerek devam eder.
Yani süper bir şey. Tatları da gerçekten çok lezzetli.
Evet.
Bir de şunun merak ediyorum, tohumlarını merak ediyorum. Özellikle siz bu konuda çok dikkat ediyorsunuz. Nilüfer Belediyesi bu konuda olmazsa olmaz kurallarından bir tanesi atalık tohumdan olacak ürünler.
Evet.
Bunlar da öyle mi?
Evet. Atalık, yani halk arasında bilinen adıyla atalık tohumlar, yerel tohum ya da standart tohum diye adlandırılan tohumlar. Yani bu ürünleri diktiğiniz zaman bunlardan meyveden tohum aldığınızda yine aynı şeyi, ürünü elde edebileceğiniz bir fide alırsınız.
Tam da bu noktada onu soracağım. Tohum almak çok önemli. Şimdi burada
Evet.
Her sene fide dağıtımımız var ama sevgili izleyenler bunlardan tohum alarak özellikle önümüzdeki sene tohum döneminde bunları dikerseniz onlar da bu şekilde fide haline gelecek.
Evet.
Yani bir daha buraya gelip sıraya <laughs> girmenize gerek yok aslında, kendiniz de üretebilirsiniz.
Evet. <laughs>
Tohum nasıl alacağız?
Şimdi şöyle, olgun domatesten tohum almak isterseniz domates zaten çekirdek dediğimiz kısmı tohumudur. Domatesin çekirdeklerini ayıracaksınız. Sonra bunu bir süzgecin içerisinde yıkayarak üstündeki biyolojik aksamdan kurtaracaksınız. Sonra kurutacaksınız. Ama ıslaklığını tamamen elinde üstünden almanız gerekiyor. Yoksa çimlenme gösterirler. Sıcak bir günde yapmayacaksınız. Güneşin altında bunu daha serin bir yerde kurutmayı öneriyoruz. Rüzgarlı bir yer olmasında herhangi bir sıkıntı yok. Rüzgar alması hatta iyi bir şey o anda. Onun haricinde herhangi bir çimlenme yaşanırsa onu tohum olarak saklamamanız gerekiyor. Yani gözlemleyebilirsiniz zaten bunu.
Tamam, bunu anladım. Evet. Şimdi ben gerçekten çok aydınlandım. Sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İşin de çok yoğun aslında. <laughs> Günün de sonuna geldiniz burada.
Evet.
Sevgili izleyenler, böyle burası. Çok da aslında sabah saatlerinde aşırı kalabalık oldu burası. Bakalım 3 gün daha devam edecek. Yarın yine göreceğiz. 400 bin fide Nilüferlerle, Bursalılarla buluşacak. Sizleri de bekliyoruz. Lütfen gelin balkonlarınıza, bahçelerinize, işte teraslarınıza, çatı katlarınıza bunları ekebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.